Anne yeter, John Cena beni dövdü zaten. Lütfen kafana atarım. Yap. İzin vermeyeceğim buna. Üf, yapıştı. Vurma artık yeter. Evet. Çok güzel dövmüştü ya. John Cena bile beni dövüyordu. Bu çok kötü. Çok canım yanıyor şu anda. Ağlayasım geldi. Gözüme toz kaçtı. Lan ne tozu lan? Sana 3 tane haberim var. Ben uyumayı seçiyorum. Haberi sevmiyorum. Çünkü haber dediğinde korkmaya başlıyorum. Çünkü hep kötü söyler söylüyorsa o da benim canımı sıkıyor. Birinci sözü söylüyorum o zaman. Bugün okula gideceksin. Ben güzel bir şey bekliyorum ben. Terbiyesiz. İkincisi, bugün sınav var. <gasps> Ne sınavı lan? Ne saçmalıyorsun sen? Sınav var işte. Abi beni bari bugün gitmeyeyim. Lütfen. Bugün sınav günü müydü ya? Sınav gününe niye beni götürüyorsunuz pardon? <laughs> Ben istemiyorum. Okula gitmek istemiyorum. Zaten öğretmeniniz gidecek, gidilecek okul. Bugün gidilecekmiş işte. Bugün perşembe. Biraz sabır, yarın sonuncu gün zaten. Cumartesi pazar tatil. Ne tatili lan? Ne tatilinden bahsediyorsun? Cumartesi pazar günü beni antrenmana her şeye götürürsün ya. Üçüncüsü de yine kötü bir şey söyleyecek değil mi? Dinlemek bile istemiyorum. Bugün kuzenlerin gelecek. Ne? Yes! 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 Tabii ki yes. Tabii ki. Bunun şerefine halay çekmeyi planlıyorum.
Bugün kuzenlerim geliyor. Bugün kuzenlerim geliyor. Bugün kuzenlerim geliyor. Yes! Bugün kuzenlerim geliyor. Yes! Yes, yes, yes. Bugün kuzenlerim geliyor. Yes! Bugün kuzenlerim geliyor. Allah! Yes! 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 Bugün kuzenlerim geliyor. Yes! Ya tamam ya. Ya ne zaman benim kuzenlerim geliyor. 3 yılda göreceğim kuzenlerimi. Kuzenlerim geliyor. Şöyle top ediyor. Onları ezeceğim. Ezeceğim onları. Hepsini teker teker ezeceğim. Hepsini teker teker ezeceğim. Kuzenlerim uzun zamandır görmüyorum. 3 yıldır, 5 yıldır, 10 yıldır, 25 yıldır, 80 yıldır görmüyorum onları. Abartmasın. Kesin o kadar şarkı yaptım ya. Yes! O kadar güzel şarkı yapıyordum. Hepsini bozdun ya. Seni ben var ya. Tamam. Neyse ben devam edeyim. Ne kadar iyi oynadığımı göstereceğim onlara. Oh, faça.
Ali camı kıracak.
Kuzenlerim geliyor lan. Kuzenlerim geliyor. Kuzenlerim. Kuzenlerim geliyor. Bunun şerefine bir halay çekmek olmaz mı? Kuzenlerim geliyor lan. Kuzenlerim geliyor. Kuzenlerim geliyor. Kuzenlerim geliyor. Kuzenlerim geliyor lan. Bugün benim günüm bugün. Bugün benim günüm. Duydunuz mu beni? Şöyle şöyle dans edeceğim. Dans etmemi hiç kimse engelleyemez.
Ben de çıkmak istiyorum. Alabilir misin?
Yes, yes, yes. Oley! Videoya devam dostlar. Bunun şerefine bir video çekeceğim. Ay merhaba dostlar. Merhaba. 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 Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. İşte bu. Bugün benim günüm. Kuzenlerim geliyor. Benim günüm. Okula gidin. Hadi bugün sınavım var. Geç kalacağım. Ya okul istemiyorum ben. Kuzenlerim geliyor. Kuzenlerim geliyor dedim. Bugün benim günüm. Okula gitmeyeceğim. La gideceksin. Bugün bir de sınav var. Gitmeyeceksin. Gelmeyeceğim. Çünkü istemiyorum. Çünkü okulda hep aklım kuzenimde kalır. Sınavda hep aklım kuzenimde kalır. Bu yüzden zeka küpümü çalıştıramam. Hayır. Hayır ben istemiyorum. İstemiyorum ben ha, anlamıyor musun? Anlamıyoruz mu? Gideceksin okula. Gitmeyeceğim. Gideceksin okula. Gideceksin. Bak gitme bazen ama. John Cena'yı çağırırım. Yemin ederim çok hoş olur. Okula gideceksin. John Cena'nın ben var ya. John Cena gel buraya. John Cena seni geberteceğim. FBI open the door. Aha geldi o. Orada. Orada John Cena. Orada. Geliyorum lan John Cena. Geliyorum lan.
John Cena gelmesin, hayır. Beni tokat oyunu yaptı. Gidebilirsin John Cena. Hep gideceğim okula. Ah, gitme, gideceğim, hadi bakalım. Ne okumuş arkadaşı ne kadar gitmek zorunda kalacağım. Yeter be. Yeter. Yeter ya, yeter ya. Yeter be. Ne okumuş arkadaşlar? Ne okumuş? Seni ben vuruyorum. Ya bırak beni. Bırak. Bırak bırak, pardon. Pardon. Pardon, bırak. Mecbur çöktün beni. Yine geldim okula. Sen niye geliyorsun ya? Yeter artık. Gelir mi? Sorun ne? Evet, sınav kağıtlarını zaten. Abi daha okula yeni geldim, yeni yeni. Ne diyor? 5 artı 5. Buldum 100. 5 artı 5 100 eder çünkü. 6 5. 6 artı 5. 205. 7 5 daha 1000 eder. 8 5 daha 9000 eder. 9 5 daha 10.000 eder. 15 daha 100.000 eder. 6 artı 1 0 eder. 0 0 0 0. Hepsi 0 eder. Hepsi. Sonuncusunda sonsuz diyeceğim. Pardon. 1 0 0 4 4 trilyon bir şan şeyini bak kendi şeyini sayısı eder. Yazacağım. İşte bakın ben sınavımı bitirdim. Hocam ben yaptım. Evet, sınav notlarına bakalım. Bu ne lan? Seni yapacağız akla. Benim ne varmış aklımda, söylesene bana. 0 aldım.
Hocam, siz ciddi misiniz? Sıfır ne abicim? Sıfır ne lan? Sıfır ne? Hepsini doğru yaptım. Nasıl sıfır veriyorsun? Sıfır vermiş bana. Ben hak etmiyorum. Ben böyle bir şey sevmiyorum. Ben 100, çabuk bunu 100'e çevirin. Yoksa sizi
Yoksa ben ne?
Yoksa sizi sihirbazlığa çeviririm. <laughs> Of. Ya Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağım ben şimdi? Ya kuzenim geliyordu.
Evet, bugün okul bitti. Hadi görüşürüz.
Kuzenim geliyor. Anne anne, kuzenim gelmiş mi?
Yok, daha gelmedi oğlum.
Dun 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 dun. Da, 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 da. Geldi geldi. Yeah. Yeah. İşte bu, geldiler. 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 Ay canım kuzenim, açsana kapıyı, niye bekliyorsun daha? Ya bu açmıyor ama. Abi sen yapsana. O hala benim açmıyor ya. Açsana oğlum. Zile bas. Zil bozuldu. Zil bozuldu anne. Anne. Zili bozduk anne. Anne. Rekor kırdık anne, rekor.
Allah sizin belanı versin ya. Ya o yavaş dedim, yavaş, kapıyı kıracaksınız ya. Zili kırdınız işte ya. Basmayın artık şuna, bir basmayın ya.
Geldiler geldiler geldiler. Duydum işi. Aç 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 aç.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeah. Ay gelin canım dostum. Gelin evi görün evi. Gelin gelin içeri gelin, gel gel gel. Abi biraz hızlı yürüsene ya abi. Ne kadar yavaş yürüyorsun. Yürü yürü artık yeter. Böyle ne yapalım? Ne yapak? Bilmiyorum ben çünkü.
Bilmiyorum ki ben nereden bilirim? Senin bilmen lazım.
<sighs> Ben de bilmem diyorum ya. Bence beyler bir şeyler izleyelim. Hatta bir şeyler oynayalım. Bak da uğraşacağımızı. Bak. Bu ne? Şunu açsana bir. Oğlum bir saat. Beyler bence dans edelim. Müziği açtım, dans edeceğiz. Dans edeceğiz. Hazır mısınız? Ya bu şarkı niye çalışmadı? Aa, başka şarkı gel.
De ser incubada que eles vão enlouquecer. Dessa piranha que tem dentro de você. Dessa piranha, dessa piranha que tem dentro de, tem dentro de, tem dentro de você. Deixa de ser incubada que eles vão enlouquecer. Dessa piranha que tem dentro, dessa piranha que tem dentro de você.
Çok güzel oldu beyler. Aferin size. Müthiş oldu, müthiş müthiş. Çak beyler çak. Ya da çakmayın. <sighs> Ya beyler ne yapacağız bilmiyorum ya. Gelin gelin, eve gideceğiz. Anneciğim. Ya hayır gitme, hayır. Hayır hayır, daha 5 dakika olmadı ya. Ben bunu oturacağım. Abi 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 nereye götürdünüz onu? Ya ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bir dakika o gitsin. Ya hayır bırak beni. Bırak. Görüşürüz görüşürüz. İyi sağ olun. Hadi görüşürüz. Anne ya. Hadi yat uyu, gece olmuş zaten. 5 dakika olmadı diyorsun sen. Yeter. Yeter. Ya anne gece olmadı işte. Lan sen ciddi misin? Kapkaranlık olmuş. Ya bir de gece olmamış diyorsun. Aptal. Anne ya. Ya. <laughs>